Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Galatasaray, dün akşam UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki üçüncü maçında Bodo Glimt'i üç birlik skorla mağlup ederek büyük bir galibiyet elde etti. Bu zafer, kulübün Avrupa'daki hedefleri doğrultusunda önemli bir adım oldu ve Galatasaray taraftarlarını sevindirdi. Takımın Şampiyonlar Ligi'ne olan ilgisi ve iddiası yıllar içinde giderek artmışken, dün akşamki galibiyet de bu iddianın ne kadar gerçekçi olduğunu gösterdi. Maçın ardından Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, takımın hedefleri ve geleceği hakkında önemli açıklamalar yaptı, özellikle kulübün uluslararası başarı hedeflerinden ve Türkiye'yi temsil etme arzusundan söz etti. Başkan Özbek, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki yolculuğuna dair beklentilerini ve vizyonunu, Galatasaray olarak Şampiyonlar Ligi'nde büyük bir başarı elde etmeyi hedefliyoruz. Dün gece harika bir futbol sergiledik ve takımımızın bu hedef doğrultusunda özveriyle çalıştığını görmek beni çok mutlu ediyor, şeklinde dile getirdi. Özbek, takımın uluslararası arenada daha fazla başarı hedeflediğini ve bunun sadece kulüp için değil, Türkiye için de büyük önem taşıdığını belirtti. Ayrıca, Galatasaray'ın sadece bir futbol kulübü değil, aynı zamanda Türkiye'yi gururla temsil eden bir marka olduğunu vurguladı. Bu açıklamaların ardından Dursun Özbek, geçmişine dair de duygusal bir hatırlatma yaptı. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne, İstanbul Teknik Üniversitesi, yaptığı ziyarette, burada geçirdiği yılları ve İTÜ'deki futbol geçmişini anlattı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesinden mezun olan Özbek, üniversite hayatının kendisi için çok özel olduğunu söyledi. elli bir yıl önce bu kapıdan geçmiştim. Burada çok güzel anılarım var. Futbol oynamaya başladığım yerdi burası, diyen Özbek, İTÜ'de futbol oynadığı yıllara dair pek çok unutulmaz anısı olduğunu ifade etti. Özbek, burada yaşadığı anıların ve tecrübelerin, onu hem futbol hem de liderlik açısından şekillendirdiğini belirtti. Galatasaray'ın uluslararası başarıya ulaşma hedefi, sadece kulüp için değil, Türk futbolu için de büyük bir önem taşıyor. Başkan Özbek, amacımız, uluslararası alanda daha fazla başarı elde ederek, ülkemizi gururlandırmak. Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemek için her zaman daha iyisini yapma çabası içindeyiz, diyerek bu hedefi net bir şekilde ortaya koydu. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki mücadelesi, Türk futbolunun geleceği için de kritik bir rol oynuyor. Özbek, kulüp olarak sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada tanınan bir kulüp olma yolunda ilerlediklerini belirtti ve bunun için her türlü hazırlığı yaptıklarını ifade etti.
Dursun Özbek, Galatasaray'ın sadece bir futbol kulübü değil, aynı zamanda bir Türk markası olarak uluslararası başarıları hedeflediğini söyledi. Bu açıklamalar, kulübün geleceği için umut verici bir ışık yakıyor. Galatasaray taraftarları da Başkan Özbek'in liderliğinde, kulübün bu büyük hedeflere ulaşması için birlikte hareket etmeye devam edecek. Takım, Avrupa'daki arenada her geçen gün daha fazla tanınacak ve Türk futbolunu gururlandıracak. Bu süreçte Galatasaray, sadece futboluyla değil, kültürü ve misyonuyla da örnek bir kulüp olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Son günlerde Galatasaray'ın transfer gündeminde dikkat çeken bir isim var, Ademola Lookman. Atalanta'nın yıldız oyuncusunun, sarı kırmızılı kulüp tarafından yakın takibe alındığı ve Galatasaray'ın Nijeryalı forvet için ciddi bir hamle yapmayı düşündüğü konuşuluyor. Hızı, bitiriciliği ve oyun zekasıyla tanınan Lookman, Avrupa'da önemli bir çıkış yakalayarak birçok kulübün ilgisini çekmişti. Galatasaray yönetimi, Lookman'ın oyun stilinin takımın hücum gücüne büyük katkı sağlayacağına inanıyor ve bu transferin gerçekleşmesi için adımlarını hızlandırmış durumda. Galatasaray, bu hamlesiyle Avrupa'daki rekabetçi kimliğini pekiştirmeyi hedefliyor. Lookman'ın Atalanta'daki başarılı performansı, onun uluslararası arenada ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Sarı Kırmızılı Kulüp, Nijeryalı oyuncunun hızından ve hücumdaki etkisinden yararlanarak Şampiyonlar Ligi'ndeki iddiasını güçlendirmeyi planlıyor. Galatasaray taraftarları, Lookman'ın takıma katılmasıyla birlikte hücum hattında daha dinamik ve etkili bir oyun bekliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, hem Türk futbolu hem de Galatasaray için tarihi bir adım olabilir. Ademola Lookman, sahada hızını en verimli şekilde kullanabilen nadir oyunculardan biri. Fiziksel gücü ve çabukluğu ile rakip defansları zor durumda bırakıyor, aynı zamanda top tekniği de oldukça yüksek. Özellikle ceza sahası çevresindeki dikine koşuları ve son vuruşlardaki soğukkanlılığı ile dikkat çekiyor. Lookman, sadece kanat oyuncusu olarak değil, aynı zamanda forvet arkası pozisyonlarında da etkili olabilen çok yönlü bir oyuncu. Oyununu sürekli hareket halinde tutarak, defans oyuncularının dengesini bozuyor ve boşluklar yaratıyor. Bu özellikleri, Galatasaray'ın hücum hattında yaratıcı bir seçenek sunacak ve takımın hızlı hücumlarında büyük bir rol oynayacak gibi görünüyor. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim. Ademola Lookman, son iki sezonda Atalanta formasıyla büyük bir çıkış yakaladı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda takımının hücum hattındaki en etkili oyunculardan biri haline gelen Lookman, golleri ve asistleriyle Atalanta'nın başarılarına katkı sağladı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda ise performansını zirveye taşıyarak Bayer Leverkusen'e karşı attığı hat-trick ile tarih yazdı.
Avrupa Ligi'ndeki bu olağanüstü performansı, onun sadece Atalanta için değil, tüm Avrupa futbolu için ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu kanıtladı. Toplamda yüz on yedi maçta elli iki gol atarak, golcü kimliğini pekiştirdi. Galatasaray, Lookman'ın hızını ve çok yönlü oyununu kadrosuna katmak için ciddi bir adım atmayı planlıyor. Onun gibi yaratıcı ve hızlı bir oyuncu, Sarı Kırmızılıların hücum hattını güçlendirebilir ve Avrupa'daki zorlu maçlarda büyük katkı sağlayabilir. Lookman'ın Şampiyonlar Ligi gibi arenalarda gösterdiği tecrübe, Galatasaray'a önemli bir avantaj sunar. Eğer bu transfer gerçekleşirse, hem kulüp hem de taraftarlar için büyük bir kazanç olacaktır. Galatasaray taraftarları, Ademola Lookman transferi hakkında ne düşünüyor? Atalanta'nın yıldız forveti, son yıllarda Avrupa'nın en büyük kulüplerinin dikkatini çeken bir isim haline geldi. Peki, Sarı Kırmızılıların bu potansiyelli golcüyle hücum hattını güçlendirmesi, Galatasaray'a ne gibi avantajlar sağlar? Lookman'ın hızı, tekniği ve golcülüğü, Şampiyonlar Ligi gibi zorlu arenalarda gerçekten fark yaratabilir mi? Taraftarlar, bu transferin takımın ofansif gücünü ne kadar artıracağı ve Avrupa'daki büyük maçlarda nasıl bir etki yapacağı konusunda ne düşünüyor? Sizce, Lookman'ın Galatasaray'a katılması, kulübün Avrupa'daki iddiasını gerçekten güçlendirir mi? Onun gibi çok yönlü bir oyuncu, rakip defansları zor durumda bırakabilir ve takımın oyun tarzını değiştirebilir. Galatasaray, her yıl büyük hedefler koyan bir kulüp ve Lookman gibi bir yıldız, bu hedeflere ulaşmada önemli bir rol oynayabilir. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşmesini ister mi? Lookman'ın sarı kırmızı forma altında gösterdiği performans ne kadar beklentiyi karşılar? Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.